Herkese tekrardan yeni videodan selamlar arkadaşlar. Gene yerimizdeyiz her zaman olduğu gibi. Comeback serimize hoş geldiniz. <laughs> Bir off sezon geçirmeyi planlıyordum ama sıkıldım. Yapamıyorum. Olmuyor. Başaramıyorum. Yemek <laughs> yiyemiyorum. O yüzden dedim ki hazır zaten havalarda cehennem sıcağına gelmişken bir form tutalım yine. Bir challenge yapıyoruz öyle ortalama Temmuz'un on beşine kadar, onuna kadar form tutalım. Planlarda minik değişiklikler, farmakolojide minik değişiklikler henüz yok. Beslenmemizi bir oturtuyoruz şu anda. Onu çalışıyorum. Günlük ne yiyorum? dört yüz dört yüz elli gram pirinç yiyorum. yüz yüz elli pirinç unu yiyorum. yüz gram pirinç unu yiyorum. beş yüz tavuk zaten sabit bende hep. yirmi gram yağ alıyorum. Yumurta falan filan, sebze. Önce bir clean bulk gibi olacak. Bir on beş gün kadar. Sonra da böyle bir mini bir cut ya da baktım clean bulk çok iyi gidiyor. Açılmaya başlıyorum ki bende çok işe yarıyor. Çok böyle dirty yapmadığım sürece, pis yemediğim sürece çok güzel açılıyorum. Onu yapacağız. Zaten e, takip edenler de bilir. Hazi, geçen sene Haziran'dan daha yarışın çok böyle bir üç ay kalaya kadar zaten full clean bulk gittik yani hiç definasyon yapmadık. O formumu da biliyorsunuzdur zaten. Bilmiyorsanız da Instagram'da bulursunuz. O formu geri yakalayalım istiyorum. O yüzden şimdilik comeback serimize tekrardan hoş geldin diyerek antrenmanımıza başlıyoruz. Benim olmazsa olmazım pull day'de önce arka omuzla başlıyorum. Bugün daha çok çekiş üzerine olacak. Row bir tane falan olur. İlk pull. İkinci pull'da da daha çok row olacak. Genelde böyle push pull leg'de de buna bölüyorum. Daha sağlıklı oluyor. Yani aynı şeyleri yapmaktansa. <laughs> Önce bir arka omuzla başlayalım. Hafiften ısınsın. Hem sırtımızda. Antrenman sistemimiz gene aynı. Değişmiyor hiçbir zaman abi. O back off'lar, drop setler, süper setler. Biraz daha böyle belki dev setler falan yapacağız. Yani niye clean bulk yapıyoruz? Çünkü bir yerden sonra insülin hassasiyeti düşüyor ve beş yüzdeysen, altı yüzdeysen falan asla açlığın gitmiyor. O yüzden onu ondan sonra arttıra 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 o arada farmakolojilerle oynayarak da böyle hem forma gireceğiz hem biraz kütleyi arttıracağız. Plan bu. Tek handikapım biraz daha fazla gece çalışıyorum artık. Ee, kardiyoları çok fazla yapamıyorum. Biraz yapmam gerekiyor sadece. Biraz onlara böyle bir abanacağım. Zaten yaz ayı abi zaten bol bol su atıyoruz. Temiz beslenerek de yağ yakarsak zaten hiçbir sorun kalmaz ortada yani.
Oh. Şimdi bir set daha atalım bundan. Droplu. Ondan sonra straight arm pull down yapacağız. Lat'leri bir ısıtacağız. Sonra lat pull. Bir grip'le yapacağız. Bir hareket bir row koyacağım. Muhtemelen makinede olur o da diye düşünüyorum. Oh. Bence Temmuz'un on beşinde, onunda falan, yani Temmuz'un ilk haftası falan güzel bir form yakalamış olacağız diye düşünüyorum. Hep beraber zaten izleyeceğiz bakalım. Şu anda zaten off sezon ilaçları alıyorum. Sipionat, Deka, G H kestim. G H almıyorum. Şu anda param yok. <laughs> Ev taşıma işleri var biraz. O yüzden bütçeyi ona ayırttırmıyor hanım. Bu süreci biraz Instagram'dan da paylaşırım herhalde. Ne yiyorum, ne içiyorum onları da oradan paylaşırım. Oradan da takip edin. Oh. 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 Sağ olasın Ömer Hocam. Oh. Şükür büyüdük gene bugün de. Sabah dokuzda kalktım, yemek yedim, yattım. Kalktım yani. Gerçekten böyle bir tempo çok zor ya. Oh. Hoş geldin bro.
Eyvallah hocam. Ne yapıyorsunuz?
Eyvallah, ne olsun. Ulan, teşekkür ederim.
Saatler olsun.
Sen ne yapıyorsun?
İyi olsun. Çekimde misiniz?
Nasıl keyifli? Ha, her zaman ne yapalım?
İyi, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ben de üstüm değiştirdim.
Sen ne yapacaksın bugün?
Antrenman. Sırt yapacağım ben de hocam. Sırt biceps yapacağım.
Ha, ben de. Sırt.
Dün, dün es geçmiştik bugün. Antrenman yapalım. Hava da çok sıcak.
Çok. Nasıl geçti dün?
Acayip.
Geçti mi?
Dün çok zor geçti.
Çok zor.
Buradaydım ama yoktum. Bedenim buradaydı ama ruhum neredeydi bilmiyorum.
<laughs> Eyvah. Ruhunu masada bırakmışsın. <laughs>
Neyse bugün toparlayacağız ya.
Hadi inşallah.
Bugün bomba gibiyiz.
<laughs> Aa, canavarsın. Yani tam yarış formu olmayacak zaten. Hani o yüzden çok böyle yaldır yaldır kardiyo zaten çıldırmayacağım. Trenbolon kullanmayacağım. Geçen sefer de zaten tren çok kısa bir süre vardı sadece. Son iki buçuk ay kala falan. Ama arada parabolan falan atmıştık. Bu sefer onlar olmayacak. Gene dediğim gibi off sezon aslında ama clean bulk şeklinde gideceğiz. Daha açık, daha böyle detaylı olsun istiyorum. altı, yedi artık.
Engellemiyorum değil mi sizi?
Yok yok bro, keyfine bak. Oh. Bu da back off yapacağız, drop yapmayacağız. Back off'tan sonra close grip pull down yapacağız. Ondan sonra low row yapacağız. Sonra bir de behind the neck yaparız. Uzun barla. Bitti gitti. Sırtı bitiririz. Sonra kol. Oh. Oh. Yeter. Oy.
Geliyorum. Kaç lira? Adam, adam, adam. Google'a adam yaz. Erdoğan.
Fevzi hocam selamlar. Merhaba hocam. Oy.
Şimdi close grip yapacağız.
Dalıyorum. Ama burada efsane oldu direkt abi. Tereyağı abi. Kar oldu. Gücüm arttı. Ne yaptım? Hiçbir takımda yok böyle gücüm arttı ya.
Kardiyo devam ediyor mu?
Devam ediyor.
Kardiyo devam mı?
Devam ediyor canım. Kardeş şey diyor ya.
Allah yorulmuşum ha.
Ama o sakatlık
Çıkmıyor. Biraz daha dinlenme süresini arttırmak lazım artık.
O kadar sanmam var.
bir dahaki sene yetişir ama.
Yani zaten yetişecek. Şu an başladı antrenmanlara da. Adam şey diyor ya, Londra'da açayım diyor.
Ya mutlu ne olacak? Parasını alıyorsun.
Ne gerek var ki başka ülkeye gitmeye? Hem burada hem satıyorlar adamı, hem parasını alıyor.
Biraz daha açılsak şahane yetecek. Biraz daha açılsam yetecek. Büyü- büyüyemedim.
O fazlalık kiloyu attın ama üstünden.
F- fazlalığı attım, fazlalığı attım.
Şeyden sonraki, yarıştan sonraki.
Aha. O pisliği attım ya. Çabuk gitti çok şükür.
Yok şu an form gayet iyi bence.
Yani o kadar dip kuruluk olmasa da bir tık daha açık böyle.
Bir tık.
Clean bulk.
Aynen, yakışıyor sana ama.
Her zaman iyi. Rahat bir de konforlu.
Aynen.
Ayakkabını bağlayabiliyorsun.
Değil mi? Nefes alıyorsun, yokuş çıkıyorsun.
Uyuyabiliyorsun, nefes alabiliyorsun. Temmuz'un on beşine kadar böyle bir challenge yapayım.
Hocam inşallah.
Bakayım inşallah hanım bozdurmazsa diyetimi.
Bozdurmaz, bozdurmaz. Sen istikrarlısın.
İnşallah, inşallah buradan da duysun da bozdurmasın diyetimi.
Selamlar buradan da.
Birazcık şey yapıyordum. Aşağıdan geniş tutarak çektim mesela karnımı.
Aha.
İkinci kez, şimdi ikinci şeye geçeceğim, harekete geçeceğim. Bununla mı devam edeyim yoksa yukarıdan mı yine çekeyim?
Şu aşağıdan karnına doğru çektin değil mi?
Hı hı, geniş.
Row yaptın. Onu biraz daha yukarıya doğru yapıp ondan sonra late geçebilirsin. Gene onu buraya tak.
Hı hı.
Karnına doğru yaptıysan biraz daha böyle ortaya doğru oturtur. Biraz daha üstüne de doldur. Ondan sonra latlere geç bence.
Tamam. Yine ama yukarıdan geniş mi çekeyim, dar çekeyim?
Tabii geniş al, geniş al, geniş al. Geniş bir de bunu yap ikisini.
Okey.
Erdoğan abi en son bir yere gittiydi. Geldi mi geriye? Ha şimdi geldi. Bak tam senin adını söyledim. Bir saniye sonra geldi.
İnanılmaz bir hareket ya bak. Daha önce de söyledim gerçekten. En etkili bir hareket yok ama bu hareket çok etkili gerçekten. Şöyle şu an doksan iki kiloyum.
Benim benim tahminim o yönde yani.
Muhtemelen seksen sekiz, seksen yedide falan istediğim görüntüyü yakalamış olacağım yani kilo olarak bakarsak.
Sen de girişte ne diyorsun? Sen yani yüz altmış yüz yetmiş falan olursun. Ben artık onu bilmiyorum.
Kütle olarak muhtemelen artarım biraz daha da.
Ama
Hesabıyla başladığımız zaman da doksan dört kilo falandım. seksen yedi kiloda falan clean bulk formuna oturup ondan sonra da seksen dokuz kiloda bulk'ı bitirmiştik.
Saat kaçta?
on on bir.
Akşam ha. Bir serinlikte.
Ama yani şu anki halimle hayatta oynayamam bu halsizlikte.
Ya bak evde biraz istirahat et.
Bakacağım duruma göre olmadı bakacağım ya.
Olmazsa gitme.
Bugün yarın maalesef.
Vay Erdem Hocam.
Bir set daha atacağız bunu. Bu sefer çift kol atacağız. Bir tane daha curl yapacağız. Bitiriyoruz.
Ne ne yapıyorsun? Anlat bakalım. Ha yok mu seninki ya? Kaçak mı?
Ha Cihat parmağını kırmış ya.
Yok ya.
Ha?
Nerede?
Öyle. Parmağımı kırdım diyor abi.
Allah Allah.
Patronumla beraberdim diyor falan filan diyor.
Dur. Konuşturayım seni ya. Hadi anlat, sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım abi? Ne yapayım? Oturuyorum, ders çalışıyorum.
Vallahi bak Faik'ten almış.
Çalışıyorum. Aynen
Adana'ya kadar kamyonda sürüyor.
Bekarlık yaramış Ömer'e.
Değil mi?
Bekarlık yaramıştır.
Vallahi çok mutluyum biliyor musun?
Neşen yerine gelmiş. Farkında yaptığımız curl yapacağız şimdi. Dayıma da selamlar olsun buradan. Şimdi bir hamur bir curl, bir hamur bir curl.
Afgan kampına döndü. Bir şey yok. He? Afgan kampına döndü buraya.
Vallahi ya yaşamı dedim ya, ben bir buraya için geliyorum ya. Artık
Burhan Hoca, hoş geldin. Buyurun.
Allah belli oldu.
Oh. Lan yeter ya. Hepsine gerek yok. Oh.
Bunlar öyle şey birleştirin bak ya.
Ha, arkaya mı koydun? Ha, oraya gittim. Ben seni gördüm.
Yeter dayım yeter. Allah.
Birleştireceğim şimdi. Tamam ben içerideyim.
Hayır hayır hayır. Aa, vallahi da yok.
Hayır, ya aynısı orada da var.
Hani karşıya geç yakın göreyim ben.
Yok yok.
Uzak oldum göremiyorum.
Bilmiyorum ya.
Bir tane yer bırakacağım böyle.
Kardeşim sen kendini feda et.
Hafta hafta artık
Zaten kendini feda et.
çekeceğiz, bakacağız. İlerliyor muyuz? Geriliyor muyuz? Ne oluyor? Ama bence bir iki, on, iki, üç hafta sonra falan çok ciddi bir değişim olduğunu zaten göreceğiz. Daha açılmış olurum falan. Şimdi bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize dikkat edin. Sevgi ve saygıyla kalın. Seviliyorsunuz. Peace out guys.